Merhaba arkadaşlar. Anne merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar dedi. Anne merhaba arkadaşlar.
Merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Anne merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar dedi gel sana.
Evimiz çok düzgün Bera sayesinde sağ olsun.
Mutfaklara bak.
Çok düzgün duruyor.
Mutfaklara bak anne.
Mutfaklara baktım.
Anne gelsene buraya otur.
Tamam, geliyorum.
Gelsene anne.
Küçük fare ne yapıyor ona bakıyorum. Çok komik bir yüz, yüz temizleme şekli vardı.
Kedi evimi bozmadık. Anne gel çabuk. Kedi bozuk evimi.
Kedi bozma evimize. Çok düzgün evimiz bizim. Lütfen bozma ya.
Anne.
Bera o kadar düzgün bırakıyor ki bu evi.
Anne bu mutfakta da bozuk.
Mutfaklara mı bakacaksın? Ne yaptın?
Mutfakta da bozuk kedi.
Kedi sa- <laughs> sakın bozma.
Anne kedi mutfakta da bozuk.
Kedi sakın. Sakın bozma.
Anne kedi mutfakta da bozuk.
<laughs> Temizleme şekline bak.
Kedi mutfakta da bozuk dedim.
Tamam, ben ona kızarım kızarım.
Beni bakışlar dedesin bana.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizi destekler misiniz?
Anne, anne gelsene.
Geldim anneciğim, daha nereye geleyim?
Anne.
Yanındayım zaten.
Bana, bana çek anne önce. Önce bana çek.
<laughs> Kıskan seni. Önce seni çekeyim, hadi bakalım.
Anne de yapım güzelmiş.
Evet, çok güzel.
Anne ama bu önce beni çekmedi. Bakalım da yapımı.
Bakalım dolabımıza.
Yok gibi bir şey varmış.
Ne pişirdin Bera?
Ne yemek köfte. Köfte pişirdim.
Köfte mi pişirdin? Wow, menümüz bayağı zengin bugün. Yanına ne yaptın?
Yanında da yok.
Yoğurt mu?
<laughs>
<laughs> Pilav yapsaydın.
Bir yağ yaptım ama.
Bera yoğurt yapmak için çok çabalamış olmalısın.
Pilav. Ev yoğurdu yapmış canım.
Evet canım çok bir şey yaptım. Hapşırdık.